İki küçük çocuk balkondan aşağıya bir tuğla atarak yanlışlıkla 3 aylık bir bebeğin ölümüne sebep olur. Mahkemeye çıkarıldıklarında yalnızca yerçekimini test ettiklerini söylerler. Salondaki herkes şaşkındır. Ancak daha da şaşırtıcı olan şey hakimin çocukların bu savunmasını mantıklı bulmasıdır. 3 dakika bile sürmeyen duruşmanın ardından iki çocuk serbest bırakılır. Mahkeme salonundan çıktıklarında ise pişmanlık belirtisi göstermek şöyle dursun, kurbanın annesine şeytani bir tebessümle meydan okurlar. İşte tam o anda hayatı tamamen değişen Anna bu korkunç tebessümün etkisiyle çocuk suçluları cezalandırmak üzere hakim olmaya ant içer. Melek maskelerinin arkasına gizlenmiş şeytanları acımasızca ortaya çıkaracaktır. Yıllar süren fedakarlıkların ardından Anna nihayet amacına ulaşarak çocuk mahkemesinde hakim olur. Görevindeki ilk gününde tüm ülkeyi sarsan dehşet verici bir olayla yüzleşir. Bir genç 8 yaşındaki küçük bir kızı evine çekmiş, vahşice öldürdükten sonra cesedini parçalara ayırıp parçalarını bir binanın çatısına dağıtmıştır. Suçtan sonra genç kendi isteğiyle polise teslim olur. Fakat sorgulama sırasında göz temasından kaçınarak ilgisiz ve kayıtsız bir tutum sergiler. Ertesi gün mahkeme salonunda genç işlediği cinayeti şoke edici bir umursamazlıkla anlatır. Hatta avukatlarıyla konuşurken utanmadan kahkahalar bile atar. Bu insanlık dışı tavır karşısında Anna ve salondaki herkes dehşet içinde dona kalır. Ardından genç sağlık raporunu sunarak şizofren olduğunu iddia eder. 14 yaşından küçük bir suçlu için bu altın değerinde bir kurtuluş yoludur. Ancak Anna dosyayı dikkatlice incelediğinde gencin yalanını anında çözer. Eğer çocuk suçlulara karşı acımasız bir yargıcın adalet savaşını izlemek istiyorsanız Juvenile Justice sizi tartışmanın içine çekecek.